Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
İyileştirme redstone o değil.
Ay, yok.
Yok lan şeyde. Z'de.
Z'de la.
Tümünü topla var. Yok abi.
Yok R'nin yanında.
R'ye bas. R'ye bas. Hayır hayır, R'ye bas.
Var var, onda da var. R'nin yanına git.
Hayır hayır. Bara koymamış olabilir. R'ye bas abi, şey al.
Bara.
Tamam.
Kürün Netherrack var bak. Netherrack işareti var.
Nedir taşı iyileştir.
Aynen.
Heh, o.
Hepsini at abi. Atabildiğin kadar çok at. Hızlı hızlı yapıyorlar aynı yere. Çat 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 çat. Hemen diğerine. Çat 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 çat. Hızlı hızlı.
Hı, çoğunu temizledik.
Aynı yere atınca Mabik böyle oluyor bak. Hızlı hızlı. Rrrr.
Ne olmuş? Kulelerin üstüne falan atabiliyorum rahatça.
O şey, aynı hızda şey yapıyor ya.
Ya aynı hız da aynı bölge iki kişi yapınca hızlı oluyor tabii.
Aynı hızla yapıyor değil. Ama bayağı hızlı yapıyor yani. Hayır.
Ya şey dağınık
7 tanesi birden aynı bölge yapınca bir anda yapıyor abi.
bir yanda yapıyor da ben de şey diyorum. Dağınık atınca da birden fazla yere aynı hızda yapıyor. Şey değil yani.
İşte dağınık atmıyorum ama devamlı hareket ediyorum ben işte. Öyle bir durum var.
İşte ben şey yapıyorum. Atıyorum 4-5 yere. Hepsi bitti mi? Bitiyor zaten.
Yaraları dindirin. <chuckles>
Yarın.
Yara.
Tamam.
Kardeşim yarım saatte ağzına sıçıyorsun. 10 dakika sürmüyor. Baş yapıyor.
Bizim temizlememiz kaç saat?
Aa bak haritaya bak. Ne oldu? Mabik.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bölgeye geri ittik. Yayılma bölgesini geri ittik.
Aa evet.
O şöyle bir durum var. Bunu ittire ittire adamların base'ine de götürebiliriz.
Aynen aynen. <laughs>
Yani değil.
Abi niye yapamıyorum şu an? Dönüştürmeyi.
Orası bitmiştir. Kutu ya da şeyin kalmamıştır adamın.
Niye? He. Bundan kalmamıştı.
Oğlum yapıyorum anında iptal oluyor.
Tam orası bitmiştir o zaman.
Bir tane iki tane yer vardı ya fazla.
Allah Allah. Bura komple bitti mi şimdi Müce, emin miyiz?
Yok bitmedi değil.
Yok komple bitmedi de şu an hallediyorum.
Temizlemek lazım. Buralarda altın var lan.
Ha daha şeyler var. Mabik. Bak bak gel gel. Gather yap abi. Bunları kazdı kuyuların içinde malzeme olabilir. Onları alalım bak bak bak. Görüyor musun bak şimdi? Kuyunun içinde bak.
Altın var altın.
Bak bak altın var bak.
Öyle altın.
Bak bak.
Gedrol çıkmıyor abi bende.
Bak bak burada bak bak. Bak.
Gedrol şey elmas buldum ve taş resmi var yan yana.
Oo.
Biliyorum biliyorum da şey Gedrol'da bir şey yok.
Ha işte onu diyorum. Her yerde olmuyor. Kuyulara bak. Malzeme bir şey kuyuları vardı ya. İşlem kuyuları. Yıktığımız. Onların içinde oluyor.
Hepsine bir şey oldu. Coşuyorlar. Evet. Benim zombiler böyle müzik sesi falan bir şeyler basıyor böyle. Bu oyun bir şey atmış. Mantıklı. Ben bu örümcekleri çok seviyorum. Artı böcek.
Müce ne yapıyorsun?
Aşağı yol açıyorum abi. Bağlıyorum işte.
Bitti gibi ya.
Ana karaya bağlayacağım. O otomatik kendi zaten devamını şey yapıyor.
Değişiyor mu?
Aynen yavaş yavaş iyileşiyor.
Buralar iyileşmiyor ama niye?
Tamam. Çok yavaş ya. O bizim yaptığımızdan daha yavaş olacak.
Pıt pıt değil yani şey tarzında.
Diğerlere saldırı falan yok. Bayağı burayı da gerilettik ha. Müco.
Bayağı dövdük abi. <laughs> Bayağı dövdük.
Devam edek mi?
Şey yapabiliriz.
Bir diğer tablo, diğer kaleye de gidek mi?
Şu sol üsttekine gidelim. Sağdaki bayağı bildiğim ana bölge orası.
Hı,
Oraya gidelim.
Bir şey diyeyim mi?
sola doğru gidiyorum.
Onu temizleye temizleye bir gitmeyi deneyek mi?
Bir dakika.
Ben de öyle.
Ben bir şey yapacağım. Base'e gideceğim. Mabik.
Hı.
Ha.
Ben kalenin girişinde bekliyorum kardeşim.
Gel bir yanıma. Buraya gel buraya. Ne oldu lan bunlara? Sen mi aldın diye şey yapmadı. Bekle abi orada, ben bir gidip geleceğim. Hatta oraya bir... Ha, şu vel atabiliyoruz mu?
Bel mi?
Atabiliyoruz. Aynen. Bekle abi, ben geleyim mi oraya? Yanına bir geleyim.
Aa, kuşlar ne yapıyor lan?
Kanka vel atsan oraya. Işınlanma yere.
Nereye? Ben
Mavi diyorum ya.
Ha. Kuşlar ne yapıyor? Nedense kuşlar
Attım kanka.
Geleceğim birazdan.
Karşı kıyıya geçmemiz lazım. Burada yarım bir köprü var.
Artı 10 yapacak abi. 30'a çekiyorum şeyi. Maksimum şeyimizi.
Mücü.
Efendim abi.
Ben buradan sıkmaya başladım.
<laughs> Okçular sıkıyor mu?
Hı. Birini yıktım.
Tamam, 10 tane daha okçu getiriyorum abi. Pardon. 8 tane daha getiriyorum.
bir şey diyeyim mi? Abi yerimiz
Hı.
Biz de bu haritayı temizleriz bu arada çok hızlı bir şekilde ya.
kaç kişilik yerimiz var? Yerimiz.
Ne yapacaksın ki?
Creeper yapak da direkt girek dedim.
Yok, Creeper'lar o kadar etkili değil abi.
Nasıl değil lan? Tek atıyor duvarları.
Değil değil. Tek atıyor da şey değil. Yani bitiyor. Hızlı bitiyor. Devamlı materyal lazım ona. Çıkarıp çıkarıp yap.
Kaç tane istiyor ki? Ne istiyor ki?
Kanka!
15 tane coal istiyor. Bir dakika, başka ne istiyor? Odun, taş, bir de altın.
You have broken through their defenses.
E tamam.
Tamam mı istiyor ama işte her çıkarttığında istiyor.
Diyor da abi 2 dakikada temizleriz onu. Yani topları 2 dakikada yardım yardımları.
Arkadaşlar ordular birbirine giriyor, yapmayın.
Yardım geliyor.
Ya okçuları sal bana. Hurra yavrularım. Yaptın mı? Çıkıyorum bak.
Ha, nasıl yapmayı?
Çık, ana kapıya sokuyoruz hepsini.
Anam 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 anam, çık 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 çık. Heh.
Niye?
Şeyi yıkın. Ha, onu yıkın.
Bahadır da temizliyor bir taraftan. <laughs> Savaşa bak, bir taraftan arındırıyoruz, bir taraftan kovalıyoruz. Haçlı ordusu gibiyiz amına koyayım.
<laughs> Hayır, ne yapacağım biliyor musun? Bak dur dur. Dur dur. Bekle. Yapacağımı gör şimdi. Temizleyin lan şimdi. Temizleyin oğlum.
Abi daha girmeden temizliyor herif.
Temizleyin.
Bastığımız yerler kutsal olmalı arkadaşlar.
Hayır, baktığımız yollar kutsal olma değil.
Kutsal topraklardan geldik.
Ben yere power kuracağım da şok tower. Yere bir koyacak hepsi. Anasını.
They're sending their strongest warriors your way.
Hop boss geldi. Boss geldi, dikkat et.
Senin okçuların bir kısmı şey kaldı.
Dışarıdan ateş ediyorlar onlar, sıkıntı yok. <laughs> Onlar dışarıdan sıkıyor buraya kadar, merak etme. O ne?
Biz yalan yapıyoruz lan. Bizim de kulemiz var. Bizim de kulemiz var.
Terbiye yoksunu ya. Her yere kule attı.
<laughs> Sen de
Ne yapıyorsun be adam?
lan. Arkada şok attım. Şokçu, dondurucu. Bak. Gelin lan. Gelin. Kuleye yaklaşınca donduruyor. Oh. Senin de botunun da. Burada da sıkamıyorlar ha Müco.
Ne?
Müco ben arka taraftan dolanıyorum ha.
Nasıl sıkamıyorlar ya? Neyi sıkamıyor anlamadım. Okçular abi yok ediyor ya.
Müco.
Şu an koşuyoruz bu arada.
Biraz taş.
Müco ben içeriye girdim, iç surlara. İç surlarda çarpışıyorum.
Abi 3 voleyde bir kule iniyor yani. Kusura bakmayın da okçular çok vuruyor.
Hı, boss geldi. Müco.
Olsun, farkındayız ya yarım saat.
Oha. Oha. Ne istiyor lan bu? Taş istiyor. Taş taş. Taş lazım. Ben taş toplayayım. Çok değişik bir şey buldum. Anasını ağlatacağım şimdi. Dur.
Bahadır adamlar Bahadır adamların içerisine.
Okçular saldırın. Abi boss'a saldırıyoruz şu an. Boss down. Boss down. Boss down.
Dur dur. Ne buldum?
Boss'tansa sok içeriye oğlum adamları.
Ne?
Kuleyi indiriyor. Kuleyi indiriyoruz.
Ne? Lan lan taş yok ya.
Heh.
Yine taş yok.
Oğlum diyordum tamam.
Ya adamların kulesinin yanında okçu kulesi dikmek ne lan bu? Fatih misin lan sen? Rumeli Hisarı'nın karşısında Anadolu Hisarı dikiyorsun. Bu ne oğlum?
Buna dur, daha iyisini buldum. Şundan vuruyor.
<laughs> Ya böyle bir savaş mı olur ya?
Şimdi şöyle oluyor. Bak şundan kuruyorum. Tamam mı? Kuramadım. Şimdi bak. Şundan kuruyorum şuraya. İşte bundan sonra burada hiçbir mermi yok olur.
Müco yanlış yere hedef ettiriyorsun abi adamları.
Ne?
Otomatik bıraktım. Otomatiği bıraktım. Sal.
Yok.
That portal won't last much longer.
Yer yok adamların kalesinin içinde. Tek sıkıntı bir şey kuracağım da kuramıyorum.
<laughs>
Ya adamların kalesini temizle bari ya.
Ne kuracağım biliyor musun? Yok, şok kulesi kuracağım adamların şeyin içine de. <chuckles> Kuramadım.
Al sana yer. Al sana yer. Al. Al. Al yer sana.
Ya aman.
Oğlum.
Ah.
Tamam ya.
Al yer.
Kırdık lan. <laughs> Ya, tarihin en acayip savaşıydı.
Ne oldu bakayım?
Hayır.
Herkes üzgün bu arada. Bakar mısın? Herkes üzgün.
Oğlum arka arkaya iki kale yıktık. Hani base yıkmadık yani. Outpost değil, kale yıktık.
Abi geleni görüyor musun?
Abi elinin biri şey mi? Protez mi?
Altın.
Aynen. Ura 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 ura. Onun üç
Gan top atarmış lan o.
çocuğu Allah uçtu.
Ya onun ne günahı vardı?
Ağzına yapıştırdı.
Dur bir şey alacağım. Aydınlanma geliyor.
<laughs> Pisliğe bak ya.
Heh.
The Horde of the Bastion seems more agitated than normal.
The Unbreakable is furious.
Kanka havada asılı kaldım.
The Horde of the Bastion will
Düştüm neyse.
Ya tüh.
fight even harder to avoid punishment now.
Hadi diğerini alak mı?
Son base'leri bu arada. Çok büyük boss falan çıkacak, haberiniz olsun.
Tamam onu da alak alak.
Abi şu 400 yapsak prizmayı bir iki outpost'u kessek, ben şuraya 10 tane daha eklesem şeye.
Outpost mu
Army'ye.
Ya tamam alak ya.
kesek? Nerede kes? Söyle kesek kardeşim.
Outpost dedi yanındaki base var ya, büyük base, onu alak.
Abi büyük base'i alamayız bu kadar adamla.
Niye? Alırız alırız.
Alırız amına koyayım, yürü gel.
Orası boss boss.
Alırız alırız.
Alo, bunun iki katı güçlü orası.
Anasından bak.
Kardeşim iki katı güçlü.
Var ya şu.
Ya uzun sürecek abi, uzun sürecek. Sikerler.
Bak şu arkadaş var ya, şu arkadaş bak.
Çok uzun sürecek.
Üstüne tepindiğim arkadaş. Bunun özelliği şu. İçeri hiçbir ok girmiyor. Müco.
Neyin anlamadım.
Bak neredesin gel.
Okey anladım ben.
Ha.
Abi küçük bir outpost'a gidek tamam, bir şey dert değil.
Şunun alanı ok girmiyor.
Küçük bir outpost bulun gidek.
Anladım. Ondan sonra?
İşte onun için bunu koyup bunu şunun üstüne koyarsak bunları da buraya getirirsen sen bırakırsan mutlu mu?
Hah, arkadaşlar beni takip edin, küçük bir outpost buldum, gidiyorum.
Ölmüyorlar zaten o abi, sıkıntı yok ki. Ölmüyor bunlar.
Arkadaşlar küçük bir outpost buldum, gidiyorum, hadi beni takip edin.
Ya ölmüyor değil. Top gibi atıyorlar ya. Top da bir şey yapamaz.
Geliyorum.
Hiçbir şey yapamaz.
Topla gel oraya, topla gel.
Minik bir outpost buldum, geliyorum ben. Diyorum ben, siz de toplayın arkadan gelin.
Al. Ha, hemen geliyorum.
Sen okçuların kalanı sende mi? Sende galiba.
Ben de bir kısmı. Arkadaşlar bence burası okey. Minicik, tatlı.
Neresi binicik? Oğlum burası zaten ana base'leri.
<laughs> Bence güzel kardeşim.
Lan yandakine diyorsun.
Hadi hadi hadi.
Ya sokacağım. Yukarıda var bu arada küçük bir boss. Şey outpost.
Ya orada küçük ya. Orada 2 saniye şey.
Bu da küçük kardeşim ya.
Nasıl küçük ya?
Alamut Kalesi'nin 3 katı sadece, bir şey değil. Real Alamut'u buldum oğlum ben.
Köprü yapacak mı kimse? Ananı sikeyim. <laughs>
Ne yaptı lan o?
O ne lan? Yerden
Buraya vuruyor kanka. Oradan buraya ateş ediyor ta.
yerden
Hadi girelim mi? <laughs> Girelim mi? 5 dakika sonra hepsi ölsün.
Dur siz girmeyin. Ben bir dakika. Ben halledeyim tek başıma. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar ben buradan oraya köprü yapıyorum.
Ben şu duvarı bir indiriyorum bak şuradan. Şuradan duvarları indiriyorum.
Bahadır kaçın.
Abi patlayıcı atıyorlar.
Siz kime ne atıyorsunuz ha? <laughs>
<laughs> Redstone'la Archer mı atıyor? <laughs>
Siz kime sıkıyorsunuz oğlum?
Arkadaşlar
Bizim de var. Kimi? Nereden alıp koyuyor?
duvarı delebiliyor muyuz?
Nerede? Dur dur.
Onu deneyeceğiz şimdi.
Hadi bir daha.
Ben içeri bir girdim bakayım diye.
Malzeme yok. Redstone lazımmış.
Ha! You have broken through their defenses.
Oğlum redstone şeyini arttır ya. Mücahit ya. Miktarını.
Arttıramıyor ki.
Arttırabilirsin ya.
Arkadaşlar
Niye ayrı?
duvarı delemiyoruz herhalde ya.
Gelemiyoruz abi. Gelemiyoruz, gelemiyoruz.
Abi dedim.
Girişi nerede bunun, onu bulalım o zaman.
Duvarın üzerine atabiliyor mu şeyi, merdiveni? Soru bu.
Deneyeyim.
Ne için?
Tırmanmak için hani.
İçeri girmemiz lazım ya.
Hani. Atabiliyorum galiba bu arada.
Şöyle yapalım. Dur.
Atamıyorum.
Ha, occupied diyor.
Girişi nerede buranın, onu bulalım.
Abi okçuları sal bana.
Dur duvara mı? Duvarı dur. Ben şundan yıkarım büyük ihtimalle.
Yıkabiliyorsan yık kardeşim.
Yıkamıyor, yıkamıyor.
Ben buranın girişini arıyorum abi. Yok. Abi herhangi bir yönde girişi yok buranın.
Aa yıktım.
Nasıl lan?
Yıktın mı?
Yıkılıyor lan.
Redstone Launcher'la yıkılıyor.
O zaman devam.
Abi devam.
Yanıyorum ben ama.
Tekrar çağırdım.
Sonraki duvarı da yakman lazım.
Ne?
Sonraki duvarı da yakman lazım.
Ama aga sırayla dur.
Bahadır ben yanıyorum ama.
Çarpılıyor. Tamam.
<laughs>
Hatta şöyle ben gideyim redstone toplayayım azıcık.
Topla kanka.
Aynen. Mabik, oraya bir tane okçu, bir tane zombi şeyi eklesene. Ananı sikeyim, boss var. Dur, gitme gitme gitme. Ah!
Aa ben şunu çağıracaktım. Dur lan dur. Dur dur. Yanlış anlamaysam dev golem çağıracağım.
Neye basıyorsun lan?
İlk droid.
Battle Drum falan mı koyacaksın? Spyglass mı koyacaksın? Ne yapacaksın?
Neyi?
Arkadaşlar ben bölgeyi temizlemeye başladım o zaman. Yavaştan. Ben karşıya geçeyim.
Dur dur, şu antik golem vardı şurada.
Abi geri gel geri. Bir şey yapıyorum.
Ben gerideyim ki oğlum.
Çağıramadıydım onu. Hazır respawn'da.
Redstone Launcher hazır da ben giremiyorum senin yaptığına. Onu bir sıksana. Duvarı bir kırsana.
Duvarın üstüne doğru sıkın.
Tamam ben sıkamıyorum işte, olay orada.
Niye lan?
Öyle.
Dur ben şeydeyim. Buradayım şu an. Aşağı in.
Haydi bakalım. Piglinler çekil. Ha piglin. Arkadaşlar gelmeyecek misiniz?
Abi gelemiyorsun. Ha.
Neden?
Sen çünkü <laughs> bir grup adamı aşağı atmışsın lavın içine. Ben onları şimdi yeniden canlandırmam lazım.
Öyle mi olmuş?
Bu Creeper canlandırın bak. Creeper canlandırın salın gitsin bunları. Getiren malzeme.
Ya sen şu duvarı kıracak mısın?
Kıramayacağım.
Kırdık ya oğlum.
Hayır Bahadır ikinci duvarı da kırabiliyor. Gelip ateşlese şu duvarı da kıracak. Neyse ben okçularla şöyle sıktırayım da.
Abi. Upgrade gerekiyor.
Aa ben ateşliyim ha o zaman.
Ne?
Ben ateşliyorum. Ha oldu. Açılıyor şu an.
Aşağı indir. Vur.
Tam duvarın üzerine.
Arkaya geçti.
Nasıl arkaya geçti ya?
Arkayı vurdun.
Tam işte vurdu.
İyileştirim.
Diğer çocuklar girdi zaten içeriye büyük ihtimalle ama.
Yok girememişler onlar kapıda.
Yani
Görüyorum.
az kalmış.
Buradaki kapıda boss var.
Geçtin abi.
Boss var. Boss'u vurun.
Bunlar da girdi. Bunlar da girdi. Burada girdi. Burada girdi.
Kulesi var. Kulesini yaptırmıyoruz. Bak bak. Boss kule yapmaya çalışıyor. Okçular izin vermiyor. <laughs> Kolay.
Abi ben yanarak öleceğim gene. Kaçıyorum.
Aa yukarıdaki köye saldırıyorlar. Burayı bitirmemiz lazım hızlı.
Bitiririz. Kuleye dalıp abi. Kuleye abi. Koruması yok.
Yok yok direkt şeye. Geçide geçide. Direkt geçide.
Evet geçit demişim. Kule.
Abi etrafı yıkmak değil. Sandık var. Sandık açıyorum. Beni koruyun.
Aç abi. Bombalı mülayim indirdim abi.
Açtım abi. 74 altın.
Güzel.
Güzel. Kule. Oğlum. Şu pislik şeyleri atan kuleyi yıkın. Solucanlar çok büyük bela.
Adamları öldürüyor.
Bahadır adam getirmek lazım.
Ben getiriyorum.
Getiriyor musun?
<laughs> Lava mı düştün sen?
Baba düşüyordum. Ucundan kaldı bak.
Keep pushing, you've almost won.
Abi çok uzun sürüyor bu. Soktu bu şeyi. Hadi zombiler vurun oğlum. 3 kişisiniz. Yaparsınız. Taşaklarınıza kurban hadi.
3 zombi mi kaldı?
%10. 4 <laughs> tane, 3 tane, 4 tane mi ne?
Çocuklar.
Yeter yok.
Oo. Kovalan. Ha yıkılmış zaten. Niye kovalıyorum ya?
Bitti. Bitti. Hurra!
Arkadaşlar arka arkaya iki büyük kale. Yok 3 iki büyük kale, bir merkez üs. Bir sürü arada kaynayan küçük outpost. <laughs> Aa atamadı. <laughs> Hedef al. Sık bakayım. Bizim ağzımıza mı sıçtı biraz önce yani?
Biraz bu dünyaya geliyor şu an.
Direkt kendi mi gelecek?
Aynen kendi geliyor. Boss var.
Arkadaşlar yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.